Bilinçaltımız biz ne versek onu alır, kabul eder. Doğru, yanlış gibi kavramı yoktur. MMA eklerini anlamıyor. Örnek veriyorum, bir çocuğa düşme dediğinde düş anlar, koşma dediğinde koş anlar. O yüzden en çok konuştuğun şey, en çok dile getirdiğin şey gerçekten sana yaşatır, bedenine hissettirir. Örnek veriyorum, sürekli olumsuz bir duygunun içerisindeysen, bu bir hastalık olabilir. Hastalığa dair sürekli ben hastayım, benim buram ağrıyor, ben hastayım, ben hastayım dediğinde o beyindeki duygu hemen bedene getirir bilinçaltı. O yüzden gün içerisinde neyi çok konuştuğunuz, neyi çok söylediğiniz çok önemli. Maalesef bilinen doğru yanlışlarla büyütüldük. Bu nasıl bilinen doğru yanlışlar? Kalıplaşmış inançlarla büyütüldük arkadaşlar. Sevgili ruh parçalarım, hepimiz. İnanç derken dini inançtan bahsetmiyorum. Kalıplaşmış annemin inancı. Hani atalardan gelen karma diyoruz ya, aslında atalardan gelen bir karma yok. Sadece aile, işte anne babanın aktarmalarıyla gelen bir karma var. Annemin bilinen doğru yanlışlarla anneannem büyütür, anneannemi anneanne işte annesi büyütür, o annemi büyütür, annem beni büyütür, ben kendi çocuğumu büyütürüm. Bu şekil doğru bilinen yanlışlarla büyütüldüğümüz için bugün birçok döngüyü kıramıyoruz. Annemin kıtlık bilinci varsa, erkeklere bakış açısı kötüyse, kötü bir ilişkideyse, ben şanssızım çocuğum, biz ne yaparsak yapalım bizim şansımız yok diye büyütüldüysem, benim bilinçaltım onu alıp kabul ettiği için o duyguyu tanıdık duyguya gider. Ben büyüdüğümde de kaç yaşıma gelirsem geleyim bir ilişkiye girdiğimde değersizlik, yetersizlik duygusunu alırım. Kıtlık bilincim varsa benim şansım yok, bizim şansımız yok, biz ne yaparsak kötülerle denk geliriz diye bir kavramla, bir cümleyle büyüdüm. O zaman bilinçaltı tanıdık olana gider ve o duyguyu bulup getirir bana. Ben ta ki bunun farkına vardım. Ya ben bu duyguyu niye yaşıyorum? Sürekli aynı döngü, ilişkilerimde iyi değilim, iş yerinde iyi değilim, maddiyatta iyi değilim. Neden peki bunu yaşıyorum? Niye yaratıcının adaletsiz mi olduğunu düşünüyorum? Birilerine bolluk veriyor, birilerine şans veriyor ama ben niye bunu alamıyorum? Benim niye şansım yok? Dediğin takdirde aslında söz büyüdür, kendini gerçekleştiren kehanettir diyoruz ya. Burada da evet, sen sözünle bir frekans ve enerji yayıp evrene gönderiyorsun, dönüp dolaşıp sana geliyor. Sen şanssızım diyorsun, iyi bir ilişkide olamam, bolluğu hak etmiyorum, paranın kötü olduğunu düşünüyorsun. Çok para haram yoldan gelir. Çok para huzursuzluk getirir. Eşinin seni bırakacağını düşündün. Çok para huzursuzluk duygusuyla büyütüldüysen Maalesef bunu da belirli bir yaşa gelene kadar sen oturup bu döngüyü dönüştürene kadar bunları yaşarsın. Tam tersine hastaysan iyileşeceğim düşüncesi olacak. Kıtlık bilincin varsa yokluk içinde olabilirsin, zor bir durumda olabilirsin. Evet, bu durumu kabul edeceksin. Evet, şu an bu durumda olabilirim ama buradan çıkmak da benim elimde. Kabul edip onun tam zıttını. Şöyle düşünün. Gece olmadan gündüz olmaz. Gündüz olmadan gece olmaz. Güneş olmadan ay olmaz. Her şey zıttıyla vardır. O yüzden evet olanı kabul edin ama buradan çıkmak için de çabalayın. Evet, bu duyguyu yaşıyorum ama bu duygudan çıkmak da kalmak da benim elimdeyse o zaman tercih benimdir. Benim orada çıkmak için bir sürü yolum var. Orada kalmak için de seçimin varsa o da senin tercihin. Bireysel seans alabilirsiniz. Bilinçaltınızda bir sürü çalışma var. YouTube kanalımda bununla ilgili belirli çalışmalar var. Benim gibi bir sürü çalışma yapan kişiler de var. Gönlünüzün el verdiği, gerçekten size iyi geleceğini düşündüğün kişilerden ve kendi çabanızla muhakkak bu korkularınızı, kaygılarınızı, hastalık düşüncesini bedeninizden, beyninizden, bilinçaltınızdan dönüştürün. Her ne yaşamış olursanız olun, her zaman değerli olduğunuzu ve her şey için yeterli olduğunuzu unutmayın. Kadiri mutlak yaratıcı bizi koşulsuz sevgiyle yarattı. Biz ne istersek amenna onu bize veriyor. Yeter ki kalpten isteyelim, istediğimize inanalım. Amenna elbet gelecektir. Sevgilerimle.